Biliyorsunuz ki okul hep okul var. Okul, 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 okul. Bekleyin.
It's raining tacos.
Evet.
From out of the sky. Tacos. No need to ask why. Just open your mouth.
Ben tam duyamıyorum.
Close your eyes. It's raining tacos.
Evet. Geldik. Start'a basacağız. Start'a bastık. Hemen. Aha. Nerede lan? Oğlum korktum. Hop. Hadi. Start. Arayın. Lütfen. Hayır. Nerede lan bu? Hayır. Abi. Abi. Hayır. Hayır.
It's raining tacos.
Ya. Hadi. Bir kere de. Abi. Hayır. Hayır. Samet gitti mi? Abim nerede? Samet abi nerede? Oğlum buradaki Burak adlı bir çocuk beni takip ediyor. Ya buradan değilmiş. Oğlum nereye gidiyoruz belli değil ki. Hayır. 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 Bir videosunu izlemiştim arkadaşlar. Bir yerden gidiyordu.
It's raining tacos.
Bir dakika lan. Ay. Lan. Hayır. Ya oradaydı. Buton oradaydı abi. Gördüm. Gördüm.
Aha. Sonunda. <laughs> Ay. Hayda hayda. Hadi. Sen orada buton var. Ona bas. Evet, ona basıyoruz. Hadi hadi hadi, koş koş. Koş. Click. Bana bas. Tamam, bastım. Arkadaşlar, gerçekten bana bas diyordu. Hayır. Şuradan şuraya. Aha, şurada şey var. Şuradan şuraya. Şuradan şuraya. Şuradan şuraya. Şuraya. Evet. Şuradan şuraya. Oğlum, kamerayı böyle yapmam lazım. Ya burası çok zor. Burası çok zor. Ben parkur oyunu bilmiyorum ki. Hayır, hayır. Ya ben parkur sevmiyorum. Ben parkur sevmiyorum abi. Hadi sen git. Bu şu çocuk önden gitsin. Ben vallahi oynayamıyorum arkadaşlar. Ben parkur sevmiyorum. Hayır. Bir dakika. 2 artı 2. 4. Ne diyor? Bu. <laughs> Ya, o kadar değil. Arkadaşlar. Emeğim bu. Ben pes ettim. Hayır. Şuradan şuraya, şuradan şuraya, şuradan şuraya. Aa. Arkadaşlar, şuraya geçsem vallahi bitecek. Neyse arkadaşlar, bu videonun devamı gelecek. Hepinize görüşürüz. Bay bay.